Suudi Arabistanlı İmam Şeyh Bender el-Hayberi <clears throat> dünyanın dönmediğini söyleyip bu iddiası hakkında şunları söylemekte. Bir kere bakalım. Biz neredeyiz? Diyelim ki Serci Havalimanı'ndan uçakla Çin'e gidiyoruz. Dünya dönüyor dediniz değil mi? Peki bana odaklanın şimdi. Bu ki parantez içerisinde bir su şişesini göstererek bu dünya. Eğer dünya dönüyorsa uçak havada durduğunda Çin'in uçağa doğru gelmesi gerekmez mi? Doğru mu yanlış mı?
Gerekir. E çıksın atmosferin üzerinde uçak biraz beklesin, Çin'in gelip gelmediğini görsün. Bu kadar basit.
Eğer dünya aksi yönde dönseydi bu sefer de uçak asla Çin'e ulaşamazdı. Çünkü Çin de uçak gibi dönüyor olacaktı demiş.
Yani o soru olarak sormanın bir anlamı yok yani. O şimdi e, siz e, yani şimdi dünyanın döndüğü o kadar kolay biline, bilinebilecek bir şey ki yani şimdi Kur'an-ı Kerim açısından diyorsanız Allahü Teala siz dağları sabit görürsünüz, o bulutlar gibi yürür diyor. Yani çünkü sürekli dolaştığı için. E şimdi siz kendi açınızdan da güneş, tamam tepede güneş aynı güneş. Niye her yerde aynı değil? Mesela bakıyorsunuz, şimdi bu dünyanın yuvarlak olması böyle bu, bu kafadaki bir kişi bu dünyanın yuvarlaklığını da kabul etmez. Ama mesela bu insanlara söyle, uçak uçaklara bir bak bakalım diyeceksin. dört beş tane uçak peş peşe geldiği zaman o uçakların çizdiği bir daireyi gör. Madem mesele uçaktı. Bir bak bakalım uçaklara. Birisi sanki gökle yerin birleştiği noktada ilk defa çıkar. Öbürüsü onun biraz yukarısında, onun biraz yukarısında, diğeri de sizin tam tepenizden geçer. Tam böyle bir daire. Güneşin doğuş batış şeylerine de baktığınız zaman bunu çok rahat bir şekilde tespit edersiniz.